Arkadaşlar selam. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Özge. Bugün sizlerle bir kulaklık incelemesi yapacağız. Kulaklığımız, inceleyeceğimiz kulaklığımız J B L Tune beş yüz on B T. Hatırlarsanız yaklaşık üç ay önce ben J B L beş yüz B T'yi incelemiştim ve onunla alakalı da videom var. O videomu da şuraya bırakıyorum. O videoma da bu linkten ulaşabilirsiniz arkadaşlar. üç ay önce beş yüz B T kulaklığım varken şimdi neden beş yüz on B T kulaklığım var gibi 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 sorularınızın hepsine cevap vereceğim. Ve aynı zamanda da bu beş yüz on B T kulaklığımızı sizlerle beraber inceleyeceğim arkadaşlar. Hazırsanız videomuza başlayalım. Ama videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Kan- Şu an videoyu durdurup kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Ve videomu da beğenmeyi unutmayın. Ve videomuza geçebiliriz. Öncelikli olarak arkadaşlar bu kulaklık benim elime nasıl geldi? Ben bu kulaklığı para verip satın mı aldım? Size bunu açıklamak istiyorum. üç ay önceki çektiğim videoda J B L beş yüz B T'm vardı ve oldukça da memnundum ben kulaklığımdan. Ama bir gün kulaklığımdan, yani yaklaşık bir buçuk ay önce falan, bir ayı geçtiğine eminim. Yaklaşık bir buçuk ay önce falan kulaklığımın sağ tarafından ses gelmemeye başladı. Ya böyle ses geliyor açtığımda, böyle bazen gidiyor, bazen geliyor kafasına göre. Böyle bir tık böyle vurduğum zaman kulaklığın üstüne ses geri geliyor. Ama e, yine bir darbe aldığı zaman ya da ben çıkarırken falan tekrar gidiyor. Sürekli bir darbe aldığı zaman geliyor, bir darbe aldığı zaman gidiyor. İnternette bununla alakalı yorumlar da gördüm. beş yüz B T'de böyle bir kronik sorun çıkabiliyormuş aslında. Ee, içerisinde kulaklığın temassızlık problemi yaşanabiliyormuş. Bu da bundan kaynaklı bir şeymiş aslında. Ee, bunları da okudum. Daha sonrasında ben kulaklığımı alalı bir yıl falan oluyor. Ben de garantiye gönderdim kulaklığımı ve garantiden de bana değişim onayı geldi. Yaklaşık bir iki hafta sonra falan değişim onayı geldi. Ve dediler ki size işte şey göndereceğiz. J B L Tune beş yüz altmış göndereceğiz. Ve mavi rengi var. Onaylıyor musunuz? Ben dedim ki hayır, tabii ki onaylamıyorum. Benim kulaklığım beyaz renk. Ya bana beyaz kulaklık göndermenizi istiyorum ya da dedim hani siyah da olabilir. Ama onun dışındaki renkleri istemiyorum kesinlikle dedim. Tamam dedi, stoklara girene kadar bekleyelim o halde. Stoklara girer girmez size göndereceğiz dediler. Tamam dedim ben de, olur. Ee, şey de olabilir dedim, hani J B L beş yüz altmış olmasına gerek yok. J B L beş yüz de olabilir dedim. Çünkü arkadaşlar J B L beş yüz altmışın J B L beş yüzden hiçbir ama hiçbir farkı yok bu arada. İkisi de aynı kulaklık, sadece isim değiştirerek piyasaya sunmuşlar. Ve bana dedi ki ayrıca şeydeki kadın, o Aztek Teknoloji'deki kadın, işte size daha üst modelini gönderiyoruz. İşte sizinki J B L beş yüz ama biz J B L beş yüz altmış gönderiyoruz falan dediler. Ondan sonra ben de araştırdım çünkü bilmiyordum J B L beş yüz altmışı. Baktım ki özellikleri aynı. Yani bana bir üst modelini gönderiyoruz diye hava atamazsınız. <laughs> Bana bir üst modelini gönderiyoruz falan dedi. Neyse dedim, olsun, aynısı, problem olmaz yani, üst modelini istediğim falan yok zaten, öyle bir talebim olmadı. Çünkü neden olsun, benim kulaklığım J B L beş yüz zaten. Daha sonrasında bekledik kaç gün, bir üç dört gün falan bir bekledim ben. Ve onunla alakalı da herhangi bir şey çıkmadı, yani stoğ falan gelmedi. Daha sonrasında bana bir mesaj geldi. İşte ürününüz hazırlanıyor, gönderiliyor diye.
Ben de aradım, dedim ki yani hangi ürün gönderiliyor bana dedim. Onlar dediler ki, dediler ki J B L beş yüz on B T beyaz gönderiyoruz size. Onaylıyor musunuz dediler. Ben dedim J B L beş yüzden bir farkı var mı? Hayır da daha, daha üst modeli falan dediler. Tamam okey dedim, o zaman sorun olmaz, gönderebilirsiniz. Sonra ben kapattım ve J B L beş yüz onu araştırdım. Ve gerçekten J B L beş yüzün üst modeli olduğunu ve özelliklerinin daha da iyileştirilmiş olduğunu gördüm. Ve daha sonrasında herhangi bir problem çıkmadı. Ve kulaklık benim elime geldi. Ve böylece J B L beş yüzüm varken J B L beş yüz onum olmuş oldu. Ve üzerine hiçbir para vermedim ve bu garanti aracılığıyla bana geldi. Ama ve lakin şundan bahsetmek istiyorum. Şimdi göstereceğim kulaklığı size ve kulaklığın bana nasıl geldiğini de göstereceğim. Bu geliş şeklinden hiç ama hiç memnun değilim bu arada. Şimdi gösteriyorum size nasıl geldiğini. Kulaklık bana böyle geldi arkadaşlar. Böyle kutusu falan yok ha. Böyle bir, e, şeyde. Torbada geldi. Şunun üzerinde sadece J B L beş yüz on B T yazıyor. Böyle geldi. Herhangi bir kutusu falan yok yani kulaklığın. Bana garantiden böyle gönderdiler. Aynen bu şekilde gönderdiler arkadaşlar. Ve gerçekten bu benim hiç hoşuma gitmedi. Yani biz neden J B L beş yüzü ben alırken neden kutulu gönderiyorsunuz, kutulu gönderim yapıyorsunuz satışını yaparken de? Neden bir garanti ürünü bu şekilde açık bir şekilde gönderiyorsunuz? Gerçekten bu hiç hoş bir durum değil. Çünkü benim bunun aklına direkt teşhir ürünü olduğu aklıma geliyor. Yani bunu böyle gönderince kutusuz bir şekilde. Ama ürünü incelediğim zaman, ürünün üzerine baktığım zaman herhangi bir çizik ya da herhangi bir sorun gö- göremedim. Ve de zaten değişim üründe olduğu için çok da uğraşmak istemedim ben açıkçası. Şimdi size kulaklıktan bahsetmek istiyorum. Kulaklığın serüvenini, kulaklık benim elime nasıl geçti, bu kulaklığı nasıl edindim gibi gibi şeyleri anlattım size. Şimdi kulaklıktan bahsetmek istiyorum ve beş yüz B T'den farklarını anlatmak istiyorum arkadaşlar size. Hazırsanız şimdi onları anlatmaya başlıyorum. Şöyle yine içerisinden bunun Quick Start, başlangıçlar, kullanım kılavuzu, kolay kullanım kılavuzu falan çıkıyor arkadaşlar. beş yüz on. Böyle beş yüz onla alakalı tüm teknik bilgiler burada yer alıyor aslında. Siz de zaten aldığınız zaman inceleyebilirsiniz ki bunlar internette de var olan bilgiler. Bu arada ben size biraz sonra anlatacağım bunu da zaten. Şu şekilde açıyoruz. Kulaklık yapı itibariyle J B L beş yüze oldukça benziyor arkadaşlar. Çünkü ben zaten kısa bir zaman önce J B L beş yüzü kullanmış bir insan olarak gerçekten benzetiyorum. Görünürdeki farkı şu içerisindeki yazıların daha küçük oluşu. Right, left yazılarının daha küçük oluşu ve tuşları farklı arkadaşlar. Tuşları daha çıkıntılı, daha çıkık tuşları ve bence J B L beş yüze göre daha iyi. Çünkü J B L beş yüzün daha içerideydi. Buna ulaşımı, basması falan daha kolay oluyor. O bakımdan bunun tuşları gayet iyi bu arada. Ben bunu sevdim, bu özelliğini. Kulaklığımız yine aynen şu şekilde uzayabiliyor. Gayet onun gibi dönebiliyor böyle buraları. beş yüz B T'den hiçbir farkı bulunmamakta. Göstereyim. Bir de duruşunu görün.
Yani aynı beş yüz B T gibi duruyor aslında. Hiçbir farkı yok. Ama sanki şuraları daha geniş. Bu kafasının olduğu kısım daha geniş. Yorumlarda da bunları okumuştum ben zaten. Bu kısmı daha geniş olduğu için kafası bir tık daha büyük olan kişiler beş yüz yerine beş yüz on tercih edebilirler. Daha rahat edeceklerini düşünüyorum. Ve arkadaşlar bu kısımları beş yüz B T'ye göre daha yuvarlak geldiğini hissettim ben. Daha yumuşak ve yuvarlak geliyor. Tuşların olduğu kısımları zaten size gösterdim. Daha çıkıntılı. Yine aynı şekilde bu şekilde katlanabiliyor. Oldukça taşıması kolay. İki avuç içime sığan, gayet rahatça bir torbaya atıp taşıyabileceğiniz bir kulaklık. Zarar görmemesi için bir torba kullanmanızı tavsiye ederim ama arkadaşlar. Bununla alakalı arkadaşlar aslında ben J B L beş yüz B T'yi incelediğim videoma bakarsanız yani buna benze-, benzeyen kulaklık olan J B L beş yüz ile alakalı detaylı bir inceleme yapmıştım. Tuşlarıyla alakalı, nasıl çalıştığına dair. Aslında o videoma bakarak da bunlarla alakalı detaylı bilgi alabilirsiniz. Ama ben kısaca bahsetmek istiyorum. Şurada bir açılma kapanma tuşu var. Buna uzun süre bastığınız zaman bir ses geliyor ve beyaz bir ışık yanıyor. Daha sonrasında bu ışık maviye dönüyor ve bu açık olduğu anlamına geliyor. Ve daha sonrasında ise Bluetooth açık olan ve daha önce bağlanmış olan cihazlarınızda bir bağlantı sağlanıyor. Burasında sesini açma ve sesini kısma tuşları var iki tane ve müziği ya da çağrıyı cevaplama tuşu olan orta tuşumuz var arkadaşlar. Durdurma ve çağrıyı cevaplama gibi özelliklere sahip olan bu tuşumuz var. Ve şarj yerleri de bu sağ kulaklığın şöyle çevirdiğiniz anda şarj kısmı ortaya çıkıyor. Ve bu Type-C girişinden de şarj oluyor arkadaşlar. Şu şekilde kafa pedi var. Kafayı rahat ettirmesi açısından. Ama bu kulaklık da tabii ki uzun süre kullanım sağladığınız zaman kulaklarınız biraz daha acıyor arkadaşlar. Çünkü bu kulaküstü kulaklık olduğu için kulağı acıtıyor. Eğer siz kulağım acımasın, ben çok saatler oyun falan oynayacağım diyorsanız bu size uygun bir kulaklık değil. Nasıl J B L beş yüz size uygun değil dediysem bu da size uygun değil. Eğer siz dediğim gibi oyun oynamayı istiyorsanız, oyun oynamayı seven bir insansanız size Anker markasının kulaklıklarını öneriyorum. Dediğim gibi videomda bununla alakalı şeyleri detaylıca yer vermiştim. Şimdi hazırsanız bunun özelliklerinden bahsetmek istiyorum. J B L beş yüzden en ama en önemli farkı tabii ki pil ömrü arkadaşlar. Bunun pil ömrü kırk saat. J B L beş yüzün ise on altı saatti. Aralarındaki en büyük farklılıklardan birisi bu bence. Bir diğer farklılık Bluetooth dört nokta biri kullanıyordu J B L beş yüz. Bu beş yüz on B T ise Bluetooth beşi kullanıyor. Yani Bluetooth özelliği daha da geliştirilmiş. En önemli farklılıklardan birisi de J B L beş yüz onun şarj kablosu önemli farklılıklardan olmuş ve arkadaşlar J B L beş yüz onda Type-C'ye geçiş yapmış. J B L beş yüz altmış yine aynı şekilde devam ederken J B L beş yüz onda Type-C'ye geçiş yapmışlar.
Ve, e, J B L beş yüz onun Multi-Connect teknolojisi var. Biliyorum bu özellik beş yüzde de vardı. Ama beş yüz ondan, e, beş yüzden farkı şu. Ben bir kullanıcı, uzun süreli bir kullanıcı olduğum için bunu anında fark edebildim. Hem bilgisayarınıza hem telefonunuza bağladığınız zaman beş yüz onu bir telefondan bir şey dinlerken ya da bir şey izlerken, e, bunu e, kapatmadan bilgisayarı açtığınız zaman, bilgisayardan bir şey izlemeye başladığınız zaman aynı anda bilgisayardan da ses gelmeye başlıyor. Yani telefondaki sesini durduruyorsunuz ama telefon uygulamasını kapatmanıza gerek kalmıyor. beş yüzde ise şöyleydi arkadaşlar. Telefonunuzda bir uygulama açıp mesela YouTube'dan bir dizi izliyorsunuz. E, dizi hala açık. Bilgisayardan da bir dizi açtınız. Bilgisayardan o diziyi de izlemeye başladınız. YouTube bilgisayardan ses gelmiyordu J B L beş yüze. Çünkü telefondaki YouTube uygulamasını arka plandan kapattığınız zaman, yani YouTube ekranından kapattığınız zaman ancak bilgisayardan bir süre sonra ses geliyordu. Ama bu J B L beş yüz onda daha da geliştirilmiş. Mesela bu Anker Q onda da var aslında, bu J B L beş yüz ondaki durum Anker Q on modelinde de var. Yani bence beş yüzün de böyle bir şekilde olması gerekiyordu. Çünkü, e, beş yüzün öyle olması gerçekten biraz yorucu oluyor. Hem bilgisayarda hem telefonda bunu kullanan insanlar açısından, ki o da ben oluyorum. Hem bilgisayarda hem telefonda J B L'i beş yüzü aynı anda kullanmakta sıkıntı yaşıyordum. Ama bu J B L beş yüz onda giderilmiş arkadaşlar. Bu gerçekten beni mutlu etti. En önemli özelliği de batarya durumu aslında arkadaşlar. J B L beş yüzün bataryası on altı saatken J B L beş yüz onun bataryası kırk saate çıkarılmış arkadaşlar. Ve bence bu gerçekten oldukça iyileştirilmiş bir özellik. Çünkü bence bunu J B L'in daha önceden yapması gerekiyordu yani. J B L beş yüz ona kadar değil, daha da önceden yapması gerekiyordu. Çünkü bunu son zamanlardaki tüm kulaklıklar yapmıştı çoktan. Kulaklığın tam olarak şarj olma süresi iki saat bu arada. iki saat boyunca şarj ettiğinizde tam dolu oluyor. yüzde yüz bir şarj oluyor. Ve hatırlarsanız J B L beş yüzde şöyle bir özellik vardı. beş dakika şarj ettiğinizde bir saat kullanım gibi bir şansınız oluyordu. Bu J B L beş yüz onda beş dakika şarj ettiğiniz zaman iki saat kullanım gibi bir özellik sağlıyor size. Böyle iki katına çıkarılmış bu süre. Çünkü dediğim gibi bu da bataryasıyla alakalı bir durum aslında. Ve arkadaşlar size J B L beş yüz onun konuşma özelliğinden bahsetmek istiyorum bu arada. Ee, ben mikrofonunu test ettim, mikrofonunu denedim ve J B L beş yüzden daha iyi olduğunu mikrofonunu saptadım. Daha ses temiz, daha net geliyor bu arada. Ee, bu özelliği açısından da J B L beş yüz ona göre kesinlikle daha iyi. Şimdi ses kalitesi açısından bir fark mı var mı diye sorduğunuz zaman arkadaşlar ben film izledim. Podcast dinledim, müzik dinledim ve dediğim gibi bir iki ay önce J B L beş yüzde kullanmış bir insan olarak J B L beş yüz onun ses kalitesi olarak çok bir farkı var mı? Bence yok. Ses kalitesi olarak inanılmaz farklı değiller. Ama en önemli geliştirilmiş özelliğinden birisi de şu. J B L beş yüzde böyle bir alttan tiz bir ses geliyordu. İzlediğiniz şeyi durdurduğunuz an böyle tiz bir ses geliyordu alttan ama rahatsız edecek bir ses değildi bu beş yüzdeki. beş yüz onda bu ses gelmiyor. Ses açısından dediğim gibi ben beş yüz on ile beş yüz arasında çok bir fark göremedim açıkçası.
Hani iyileştirilmiş mi? İyileştirilmiş olduğu söyleniyor. Ama dediğim gibi ses açısından bence o kadar da farklı değiller. Benzerler ses açısından. Yine kablolu kullanım gibi bir olayı yok arkadaşlar. beş yüzde de yoktu. Tabii ki beş yüz onda da yok. altı yüzde var. Eğer kablolu bir kullanım istiyorsanız J B L altı yüzü tercih edebilirsiniz. Peki şimdi kıssadan hisse. Şimdi ben ikisini de kullanmış bir insan olarak J B L beş yüz mü daha iyi, beş yüz on mu daha iyi? Arasındaki fiyat farkına göre sence hangisini almak daha mantıklı diye soracak olursanız arkadaşlar bence kesinlikle J B L beş yüz onu almak daha mantıklı. Çünkü aralarındaki, yani aralarında bir yüz lira gibi bir fiyat farkı var bildiğim kadarıyla. Ama hem şarj desteği olsun, hem Type-C ile kullanılması olsun, daha sonrasında mikrofon özelliği olsun arkadaşlar. beş yüzden daha iyi hepsi. Ve hepsi beş yüzden daha iyi olduğu için bence aradaki fiyat farkı beş yüz onu almaya değer bir fiyat farkı olduğunu düşünüyorum ben. Yani siz ikisi arasında kaldıysanız beş yüz mü alsam, beş yüz on mu alsam, yani sonuçta ikisi de kaliteli kulaklıklar. Bu arada beş yüzde bir yıl boyunca kullanmış bir insan olarak söylüyorum. Ama bence beş yüz onu tercih edebilirsiniz. Yani beş yüz mü beş yüz altmış mı derseniz eğer bence beş yüzü tercih edin. Ben beş yüz altmışı kullanmadım bu arada. Ama ikisinin özellikleri de aynı. Daha mı pahalı beş yüz altmış bilmiyorum ama eğer daha pahalıysa daha ucuz olanını tercih edebilirsiniz. Çünkü beş yüz ile beş yüz altmış up aynı arkadaşlar. Birbirinin aynısı beş yüz ile beş yüz altmış. Ama beş yüz on ikisinden de biraz daha farklı ve özellikleri biraz daha iyileştirilmiş. O yüzden bence beş yüz on tercih etmelisiniz diye düşünüyorum ben. Benim kulaklıkla alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Kulaklığı size elimden geldiğince anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Ben de bir kullanıcı olarak, yıllardır bir J B L kullanıcısı olarak gerçekten J B L'in kalitesinden memnunum. Ama dediğim gibi Aztek Teknoloji'nin bu garanti gönderimi sırasında yaptıkları şeylerden ise biraz memnuniyetsizim yani. Sonuçta bunun bir garantisi var. iki yıl boyunca bu garantili bir ürün. Bunun garantisini veriyorsanız düzgünce gönderim yapmalısınız. Neyse, yapacak bir şey yok. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kıssadan hisse kısmımızı da bitirdik <laughs> sizlerle. Dediğim gibi beş yüz onu tercih edebilirsiniz. beş yüz on tercih ettiğiniz için üzülmeyeceğinizi düşünüyorum arkadaşlar. Video ile alakalı söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi diğer videomu izlemeyi de unutmayın arkadaşlar. Onda daha da detaylı bir bilgi edinmiş olursunuz kulaklıklara dair. Sizi çok ama çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve video ile alakalı sorularınızı aşağıya yorum olarak bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videolarda görüşürüz. Sizi kocaman öpüyorum. Bay bay.